Değerli dinleyenler, Çorum'dan hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ben Bülent NAYKI, apartman ve site yöneticisi. Bugünkü anlatımımda kat mülkiyeti kanununda ve apartmanlarda, sitelerde duymuş olduğumuz bazı tabirlerden başlayarak sunumuma giriş yapmak istiyorum. Yönetici, yönetim kurulu, denetçi, denetim kurulu, site üst yönetimi, toplu yapı temsilciler kurulu, bu tarz kavramlarla zaman zaman hepimiz karşı karşıya kalıyoruz. Yöneticiden başlayalım. Arkadaşlar, yönetici ufak binalar için bir tane parselde tek bir bina düşünün. Burada kat malikleri kurulunun seçmiş olduğu bir kişi oluyor. Denetçi aynı yerde seçilen kat malikleri kurulu tarafından seçilen kişi olmuş oluyor. Burada yönetici ister bina içerisinden birisi, isterseniz dışarıdan bir kişi olabiliyor. Bunu istediğimiz kişiyi seçebiliyoruz. Ama denetçiyi dışarıdan seçemiyoruz. Denetçinin orada ikamet eden veyahut da tapusu üzerine bulunan kat maliki olmak zorunda. Denetçi ayrımı kanunda bu şekilde yapılmış oluyor. Peki yönetim kuruluyla denetim kurulu nedir? Yönetim kuruluyla denetim kurulu ise bir parselde ya da birden çok parselde kurulmuş ana taşınmazlar için, buna diyelim ki iki tane parselde toplamda 10 tane bina olsun. Her bir binada blok tabiri alıyor. Çevrenizde görüyorsunuz, duyuyorsunuz. İşte A blok, B blok, C blok bir parselde veyahut da birden çok parselde çok sayıda blok olabiliyor. Bunların yönetimi biraz tek kişi yönetici ve denetçi için zorlanacağı için burada bir ayrım yapabiliyoruz. 3 kişilik yönetim kurulu ya da 3 kişilik denetim kurulu. İki kurul, burada yönetici ve denetçi küçük binalar için, yönetim kuruluyla denetim kurulu ise büyük binalar için bu kurullar özellikle siteler için seçilebiliyor. Tabii kurulların seçilmesinin faydası ne oluyor? Tek bir yönetici ve denetçiye işler çok ağır geleceği için hesap verme zorunluluğu da biraz sıkıntılı olduğu için yönetim kurulu ve denetim kurulu seçebiliyoruz. Şimdi kat malikleri genel kurulu dediğimiz şey o sitede ya da apartmanda bulunan bütün kat maliklerini kapsayan bir kurul oluyor. Yönetim kurulu seçmiş olduğumuz 3 ve daha fazla sayıda kişi oluyor. Denetim kurulu yine bizim seçmiş olduğumuz, yani kat malikleri kurulunun seçmiş olduğu 3 ya da daha fazla sayıda kurul oluyor. Toplu Yapı Temsilciler Kurulu şu şekilde düşünebiliriz.
Ayrı parsellerde kurulu, her bir parselde 5 tane blok olsun. Toplamda da 5 tane parsel olsun. Yani 25 blokta toplam işte her bir blokta da 20 daire olduğunu düşünürsen toplam 500 tane bağımsız bölüm olsun. Yani bizim anlayacağımız tabirle 500 daire olsun. Her birinin arsa payının da eşit olduğunu düşünelim. Şimdi burada her bloktan seçeceğimiz birkaç kişi, burada 1 olabilir, 2 olabilir, 3 kişi olabilir. Buradaki seçeceğimiz, bloktaki seçeceğimiz birkaç kişi, 5 blok için toplamda her bir bloktan 3'er kişi seçtik. Toplamda 15 kişi seçtik diyelim. Bu toplu yapı temsilciler kurulunu oluşturuyor arkadaşlar. Benim programlarını dinlediğim İstanbul Barosu'ndan değerli Şeref Hocam'ın tabiriyle kat malikleri kurulu dediğimiz bütün kat maliklerini kapsayan bir kurul var. Biz buna Türk halkı diyebiliriz. Her bir bloktan seçtiğimiz temsilciler var. Buna parlamento diyebiliriz. O temsilcilerin bir araya gelip oluşturduğu bir yönetim var. Buna da hükümet diyebiliriz. Şimdi her bir bloktan toplu yapılardaki her bir bloktan 3, 4, 5 neyse sayısını biz kendimiz karar vereceğiz. Orada seçilen kişi diğerlerine karşı sorumlu olmuş oluyor. Toplantılarda vereceği oy sayısı o bloktaki kat maliklerinin genelini kapsıyor. Diyelim ki bir blokta 20 tane daire olsun. İşte 3 tane blok temsilcisi seçelim. Bunların vereceği 3 tane blok temsilcisinin vereceği oy o 20 daireyi. Başka bir blokta da 30 daire olsun. Oradaki 3 blok temsilcisinin vereceği oy 30 daireyi temsil ediyor. Bu ne anlama geliyor? Bir A blokta 20 daire var. Temsilcilerin verdiği oy 20 sayılıyor. B blokta aynı temsilci 30 daire var. Temsilcilerin verdiği oy 30 sayılıyor. Bir blokta da 40 tane daire var. Yine 3 tane temsilci var. Bunların vereceği oy da 40 sayılıyor. Bu nerede aranıyor? Toplantıdaki yeter sayının sağlanmasında aranıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ayırt etmiş olduk. Peki kat malikleri kurulu ne zaman toplanır? Toplantı yapılırken nelere dikkat edilmek zorundadır? Toplantıya kimler katılır? Toplantıda hangi kararlar alınabilir? Toplantıya vekaleten görevlendirmek istediğimiz bir kişiyi nasıl görevlendiririz? Toplantıda alınan kararlara karşı nasıl itiraz edebiliriz? Biraz da bunlardan değinelim arkadaşlar. Şimdi kat mülkiyeti kanununa göre toplantı en az toplu yapılar için 2 yıl, normal apartmanlar için yani toplu yapı şehri yoksa tapuda 1 yıldır. Buradaki süre yönetim planında yazan süredir. Yönetim planında aksine bir hüküm bulunmadığı zamanlarda her yıl Ocak ayı içerisinde yapılıyor. Normal apartmanlar için. Ama siz diyebilirsiniz ki biz bunu işte Eylül ayında yapacağız. Eylül'ün işte birinci haftası Şu gün yapacağız şeklinde yönetim planında ayırt edebilirsiniz. Bu hükmü siz kendiniz koyabilirsiniz. Bu neden önemli? Örneğin Marmaris'te bir sitede düşünsenize veyahut da apartmanda yazlıkçıların belli dönemlerde gittiğini düşünürsek, şimdi Şubat ayında ya da Ocak ayında toplantı yapılması diğer kat maliklerinin toplantıya gidip gelmesi için ayrı bir külfet oluşturacağı için yaz ayları onlar da orada olacağı dönemlerde Temmuz olabilir, Ağustos ayı olabilir. Onların da orada olacağı dönemlerde yönetim planında bir gün belirleyebilirsiniz. Apartmanlar için bir yıl, siteler için site neydi? Bir parselde ya da birden çok parselde birkaç bina varsa ve toplu yapı olarak tapuya düşülmüşse, şerhedilmişse, işlenilmişse burası da toplu yapı olmuş oluyordu. Apartmanlar için süremiz yılda en az bir defa, siteler için de yılda en az 2 yılda en az bir defa toplantı, olağan toplantı yapılmak zorunda. Bir de olağanüstü toplantı ortaya çıkıyor tabii ki. Olağanüstü toplantı nedir? Olağan adı üstünde, olağan beklenmeyen bir hal, vaziyet ortaya çıkarsa yapılacak toplantının adı da olağanüstü toplantı oluyor. Her şekilde toplantı organizasyonlarını yönetici yapacak arkadaşlar. Her şekilde yönetici yapacak. Şimdi süresi içerisinde süresi geldi, yönetici toplantıyı yapmıyor. Normal bir apartman için konuşalım. Bir yıl bitti, yönetici toplantıyı yapmıyor. O şekilde kendi kafasına göre devam edeyim diyor. Toplantıyı kim isteyebilir? Denetçi yöneticiden isteyebilir. Bir de oradaki toplam kat malikinin 3'te 1'i birleşerek yöneticiye bir yazı gönderirler. Toplantı süresi geçti, toplantıyı yapmıyorsun. İşte belli de bir süre koyarlar. Diyelim ki bir ay, 15 gün biliyorsunuz bir yasal süre var tebligat açısından. Toplantıyı yap diye yöneticiden talepte bulunabilirler. Peki yönetici toplantıyı bu talebe istinaden yapmıyorsa ne yapabilir kat malikleri? Denetçi istedi yapmıyor. Kat maliklerinin kanunen 3'te 1'isi istedi yine yapmıyor. Yapmayacağım diyor. Değişik bahaneler öne sürüyor. Peki bu durumda ne olabilir? İşte tıkandığımız noktalarda artık en son yapacağımız şey mahkemeye müracaat etmek. Biz kendisine, yöneticinin kendisine toplantı süresi geldiği halde bildirimde bulunduk. Denetçi bildirimde bulundu. Halen toplantı yapılmıyor. Siz toplantı yapılmasıyla alakalı mahkeme olarak yöneticiye çağrıda bulunun, süre verin. Eğer o sürede de toplantıyı yapmazsa dava açan kişiler, bu birkaç kişi olabilir, tek kişi de olabilir, tek bir kat maliki de olabilir. Eğer yine de yapmıyorsa, bu sürenin sonunda toplantı organizasyonu yapılamıyorsa dava açan kişilere toplantı yapma yetkisi verin diye bu şekilde mahkemeden talepte bulunabiliriz.
Peki mahkeme biliyorsunuz açtığımız davalarda seri yargılama yapılmıyor, seri kararlar verilmiyor. Biraz işler uzayabiliyor, bilirkişiler vesaireler de devreye girerse. Yani bu bir çözüm önerisidir. Kanunen şu anda buna net bir cevabımız yok ama şu da yapılabilir çözüm olarak. Oradaki 1/3 kat maliki toplantı için yöneticiye davet gönderdi. Toplantıyı yapmadın, şu süre içerisinde yapman lazım. Yine yönetici yapmadıysa dava açmak yerine diğer bütün kat maliklerine yasal süresi içerisinde tebligat göndererek kendileri yönetimi, yani yönetimin oluşturulması ve diğer kararların alınması için toplantı organizasyonu yapabilirler arkadaşlar. 20 daireli bir yerde bir tane yönetici var. Sadece yönetici istemiyor diye 19 dairenin hakkı gasp edilemez. Burada 3'te 1 kat çoğunluğu bir araya gelerek diğerlerini de organize ederek toplantıyı yaparlar. Sadece yöneticiyi dışarıda tutarlar. Orada almış olduğu kararlar da aynen geçerlidir. Bu kez yönetici gitsin, kendisi dava açsın. Yani bu şekilde yaptık diye kendi görevini yapmıyorsa biz de bunu bu şekilde yapabiliriz. Olağanüstü toplantının dedik önemli bir sebebin ortaya çıkması halinde her zaman yapılması mümkündür. Evet. Peki bu toplantıda bir karar alındı. Alınan kararı beğenmeyen kat maliki ne yapacak? Bunu şöyle sadeleştirelim. Eğer toplantıya katılan ve altına şerh koymayan, muhalefet şerhi koymayan bir kat maliki dava açarsa bu hükümsüz oluyor arkadaşlar. Niye? Orada bir karar alınmış, onun altına imza atmış ama muhalefet şerhi olmuş olsaydı o zaman mahkeme süreci devam ederdi. Ama muhalefet şerhi yok. Kendisi de oraya imza attı. Dava açsa bile herhangi bir anlam ifade etmeyecektir. Toplantıya katılanlar için bu süre bir aydır arkadaşlar. Toplantıya katılmadı. Kendisine karar yönetim tarafından daha sonradan tebliğ edildi. Bu kişiler için tebliğ tarihinden itibaren bir aydır. Her şekilde 6 aydır. Ama bir de şu da var. Mutlak butlan dediğimiz bir olay var. Şimdi apartman toplandı. Toplantıda şöyle bir karar alındı. Dediler ki ortak kararımızdır. Binanın giriş kapısı gece saat 2'de yöneticinin görevlendirdiği işte oradanın kapıcısı olabilir veyahut da işte yönetici kendisi yapabilir. Binanın giriş kapısı saat 2'de ya da 3'te kapanacak gece. Sabah saat 6.30'da 7'de açılacak. Böyle bir karar alınabilir mi? Böyle bir karar alınsa dahi yok hükmü, yani mutlak butlan dediğimiz yok hükmündedir. Niye?
Çünkü kişinin mülkiyet hakkına dokunuyorsun sen. Gece 2'de de gelir, 3'te de gelir. Yani sen bu kapıyı ben karar aldım, bu saatte kapatacağım falan diyerek konut dokunulmazlığını da ihlal etmiş oluyorsun. Böyle bir karara karşı da her şekilde arkadaşlar istediğiniz zaman dava açabilirsiniz. Buna dava açmaya aslında gerek yok. Niye? Zaten kanuna aykırı. Bu karar da yok hükmünde oluyor. Şimdi bir diğer konu da merak edilen ve araştırma yaptığımız çok soru gelen bir konu. Birden çok parsel üzerinde kurulan parsellerdeki toplu yapıdan nasıl çıkacağız? Bunu şu şekilde özetleyelim. 5 tane parselimiz var. Her bir parselde de 10 tane blok var. Yönetim planı bir tane tapuda ama bu 5 tane parsel arasında her bir blokta, her bir parselde 10 tane blok dedik. Toplamda 50 tane blok olsun. Ama tek bir yönetim tarafından yönetiliyor. Tapuda da yönetim planı bir tane. Şimdi bir tane parseldeki bloklar diyor ki ya bizim orayla herhangi bir bağlantımız yok. Altyapı, üst yapı, ortak alan vesaire. Biz kendi kendimizi yönetmek istiyoruz. Bunu diyebilirler mi? Elbette ki diyebilirler. Şimdi yönetim planının bu noktada bütün oradaki blokların birleşerek yönetim planını değiştirmesi lazım. Yönetim planına açıkça bu hükmü koydurmaları lazım. 5'te 4 çoğunlukla ama bunu da imzalar alındıktan sonra işte her blok ya da her parsel kendini yönetecektir şeklinde gidip tapuya şerh edildikten sonra biz o noktada blok toplu yapıdan ayrılıyoruz. Blok yönetim sistemine geçiyoruz. Her blokta bir tane yönetici, bir tane denetçi olabilir. Ya da işte o parseldeki 5 tane blok için her bir bloktan ikişer, üçer, dörder neyse temsilci seçeriz. Onların gittiği kurul da toplu yapı temsilciler kurulu olur. Onlar kendi arasında bir yönetim oluşturulur. Buna da yönetim ve denetim oluşturur. Buna da yönetim kurulu ve denetim kurulu deriz. Diğer efendim bloklardan ayrılmış oluruz. Bugünkü anlatımım genel olarak bu çerçevede sınırlandırmak istiyorum. İnşallah bu bilgilerim de diğerleri gibi faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.